Herkese selamlar.
Ar- ar- Lan özür dilerim.
Kardeşim bismillahirrahmanirrahim. Alo. Kardeşim hoş geldin. Pek hoş gelmedin bu hareketten sonra oğlum.
Hoş buldum kardeşim, nasılsınız?
Barınak mı lan burası?
<laughs>
Allah Allah.
Özür dilerim. İçime bir şey kaçtı bir an.
Oğlum ne kaçtı? Hemen laf sok bana. <laughs> İçime Berkay kaçtı de.
İçime Berkay kaçtı kardeşim.
Gel buraya gel. Dino gel bak. Hey bro.
Diyorum lan dur lan.
Ne yapıyorsun şimdi? Yine değişik değişik hareketler.
Taktik yaptım orada, sen şimdi dur.
Ormancı yöne geçirdin.
Evet oğlum.
Helal sana kardeşim benim. Aha. Malphite supportları.
Malphite support. Of be.
Adam gelir gelmez kafamıza Q atıyor kardeşim.
Miss Fortune gel bakayım.
Tuttum tuttum, bak bak bak, bitkinlik de koydum.
Vur kafasına. Vur kafasına. Aa,
Ah be.
yeter.
Tamam yeter, flash'ı gitti en azından ya.
Yeter oğlum, kazandık oyunu, gel baron.
Adam olana çok bile. Canı çok az aslında. Bir tane Q atsam ölür mü lan?
Dur sakin ol satış.
Eriklere gitti tamam. Ne sakin. Ey tamam, problem yok. 2 de oldum.
Alınmaz etse keserdik ha.
Ben bir erikleri alabilir miyim izninle?
Düşünmem lazım.
Abi ne olur bak, o kadar <laughs> para ödüyoruz sana kardeşim.
Tamam tamam, al bakalım.
Teşekkürler, hoş geldin. <laughs>
Hop, bunu rakip ormancı mı açtı?
Ben zannetmiyorum ama. Oo, MF açmış da olabilir.
Buraya ormancıları açmış o zaman.
O zaman nişancı diff.
O zaman ADC diff.
Aynı bak bak, biliyorum işte, ben bu adamın ne diyeceğini biliyorum.
Aynen öyle.
Üzerime çok oynanılıyor şu an.
Hop.
Çok güzelsin, eline koluna sağlık kardeşim benim.
Nice kardeşim be. Thresh reis be.
Hemen puşu şuraya, çok konuşma, karşı jungle yukarıda.
Aa, ben bunu alabilirim. Dur unuttum yine bak.
Aa doğru lan, ben de unuttum. Bunu alabilirsin.
Dur kardeş, öyle hemen gelmiyor. Süresi var.
Ha oğlum, nereden bileyim ben.
Adama bak.
Alacaksın diye milyon kaybettim. Çok güzel.
Tanklıyorum, en iyiyim.
Gerek yok kardeşim tanklamana.
Kardeşim bot pire geri dönmüş. Efsane bot pire.
Oho vallahi yazmışlar Kitty ile sessiz bot pire gelir mi diye. Ben de hemen attım IBAN'ına <laughs> 12 TL. <laughs> Geldi vallahi sağ olsun. Kardeşim çıksak daha güzel olacak gibi.
Bak. Plate'i. Aa evet.
Item'la gelelim, güçlü olalım.
Kardeşim ben tarayıcıya geçtim yalnız.
Tamam, bende pembe var. Karşı jungle'ın geleceği noktaya doğru atacağım. MF'in flash'ı gelmiş midir sence ya?
Herifin flash'a ama dikkat etmedim ki ne zaman attı.
Başta oğlum, oyunun başında attı ya.
Aa, burada ormancıları var.
Geliyorum ama.
Şunu kıralım hemen.
Tamam.
Tamam. Yalnız dikkat.
Malphite hala 3 level. Bak bitkinlik koydum.
Gol mekanik. Biz bunu kestik. Bak flash atacağı yere bir hook atamadık ya ama.
Kestik kestik kestik.
Soruyorum arkaya ama.
Malphite'ın ultisi yok.
MF'in de ultisi yok.
Kardeşim erik yiyelim. Ya da sen ye ya gel.
Tamam. Sen neden bu kadar bonkörsün? Eyvallah kardeşim.
Ben adam gibi bir supportum.
Helal olsun valla, paranın hakkını öde.
Önümdeki çalıda Malphite var.
Gördüm gördüm. Oo bir dakika ben görmedim onu.
Aa yalnız. Hayır bilerek tutmadım ultisi geldiği için.
Oğlum harbi bir şey söyleyeyim mi?
Yanlış anlaşılmasın. Dikkat ha.
Bunlar bizi döver ha.
Ulti atsa 2'de 2.
Valla evet. Şeyin MF'in ultisi yok ama. Yine de bence buradan çıkalım.
O zaman 1'de 1.
Benim item bitti. Direkt pushlayıp mı gitsek, neyse gidelim direkt.
Yok yok gidelim ya risk atmayalım.
Vakit kaybetmeyelim ya. Doğru diyorsun. Fırtına biçen bitti bu arada bak. Çok tehlikeli bir nişancıyım şu an kardeşim.
Kardeşim fırtına biçensiz de zaten tehlikeli bir nişancısın.
Vallahi bak. Oğlum sen ağzından bal damlıyor. 12 TL'nin azizi midir bu?
<laughs> 12 TL'den fazlasını istiyorum.
<laughs> Paketin içerisinde övgü falan da var. <laughs> Allah Allah ya, yemin ederim. Adam zam istiyor. Neyse maaşa zam işe son kardeşim benim. Support.
Kardeşim o kadar iyi oynayacağım ki zam yapacaksın.
Oo, <laughs> video başlığı mı oğlum bu?
<laughs>
<laughs> Video başlığını da ayarladık. Ejder çıkıyor kardeşim.
Gidelim. Biz diğer bot lane'lere benzemeyiz.
Bir hemen bir pussak musak. Oo, benzetiriz.
Oy.
Bak şimdi gelecekler, akıl oyunu.
Bak şuraya pusalım. Ejder öncesi ölelim.
Akıl oyunu. <laughs>
Bekle bekle bekle. Oğlum, ölebiliriz lan. Ya da bir dakika bunu fokuslayalım. Tamam tamam çok iyi.
Oğlum bir dakika. Korktum ha valla.
Ne kardeşim sakin. Şşş, yanımda kiti var.
Dosta korku salıyorsun kardeşim.
Bak şuraya pustuk totemsizde. Bir şey mi? Arada kalacağız arada kalacağız.
Ben gelse arada kaldım ben.
Kardeşim.
Bir dakika ne oluyor? Bir dakika, supportif yedik şu an.
Hayır be ben bir şey yapmadım ben bir şey yapmadım.
Malphite'ın ultisi, Diana'nın ultisi yok bu arada.
Tamam X-Fortune da yok.
Çok güzel, ben doğacağım.
ADC'miz sattı ya ejder öncesi.
Valla biz başka bot lane'lere benzemeyiz denildi. Bir anda öldük kardeşim sayesinde.
<laughs> Ejder'e girdiler. De bizim Olaf yok ki.
Olaf yok, Herald'ı alıyor.
Ejder'i çalalım o zaman serisinden.
Valla bir bakmışsın olur ha. Arıyorum. Oy! Geliyorum içeri, bekle.
Fener attım basmadınız.
Sakin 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 sakin.
Ah be flash attı.
Devam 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 devam.
Onda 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 onda. Lan oğlum.
Ah be. Gaza getirdik, olmadı arkadaşlar ya. 10 TL düştü. <laughs> Bir konu.
Hayır abi ben bir şey yapmadım abi. Bir dakika ben fener atıyorum adam E'siyle geliyor arkadaşlar.
Kardeş.
Oo.
Yo oğlum öyle bir dakika, orada oyun takibi eksikliği var. Ben patlangaç <laughs> Yok kardeşim, roket atar attım oraya içeri bir anda.
Ne flash'la mı geldi?
Ama sıkıntı yok.
Neyse.
Hala önde bak. Kardeşin hala önde.
Ejderi çalamadım, özür dilerim.
Ben de alamadım ya. Ben özür dilerim. 14 oldu maaşın.
Ben daha özür dilerim.
<laughs> Maaşa zam.
Hı. Malphite'ın ultisi gelmiştir.
Malphite nerede acaba?
Adamı korkuttun kaçtı bak, olmaz böyle.
Oğlum korkar, kostümden de korkar oğlum, harekete baksana.
Of.
Oo bir dakika bir dakika bir dakika.
Bura totemli mi? Değil. Ama kardeşim adam dodge'lamıyor, böyle bir şey yok.
Bir tur bekleyelim. Bir tur bekleyelim.
Bu arada Diana'nın da görüşü yok. Bende totem yok.
Bende var da atmak istemiyorum.
At bakayım.
<laughs> Atmak istemiyorum oğlum.
Lan atsana oğlum. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Parayla alınıyor oğlum bunlar.
Cimri işte kardeşim, görüyorsunuz. 12 liraya supportluk yapıyorum.
<laughs> Ucuz etin yanlısı. <laughs> Neyse kardeşim. <laughs>
<laughs>
Malphite nerede kardeşim, bul onu koklayarak.
Şurada da. Oo, adam da korkuyor bizden, anlamadım ki.
Q bile atmıyor lan çocuk bize.
Bir kere bile attığını görmedim.
Dayananın görüşünü aldık bu arada. Bitti şu an.
Ben bir kendimi unutturayım da. Ha, bak Olaf kapatıyor aslında.
MF'i gördük. Şeyin ultisi yok.
Aa, Malphite'ın ultisi yok.
Buna da go.
Tuttum. Buna da geldim.
Buna da go kanka.
Bu geri dönecek.
Çok güzel.
Diana'yı da yakaladım.
Go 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 go.
En iyiyim ya kardeşim.
Gölge gibisin ya. Sen gölgesin ya kardeşim.
Ha, 12 lira yetmez söyleyeyim. Param yetmez bu support'a ama sen bilirsin.
<laughs> Takipçilerim like atsın ya.
Borca yazarım.
Allah rızası için takipçilerim.
Aynen öyle. Her like bir hook.
<laughs> Bir tane YouTuber'a like 1 TL diyor kardeşim. <laughs> Vallahi öyle bir şey yok ha. Şimdi bir dakika dur lan, burayı keseriz. Bir daha burayı kestik.
Oo, duvara hayır hayır.
Editör alo. Editör yakarsın bizi kardeşim.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Rabbin Nurşin ifşa kardeşim. Söylerim de bitti. Yeni build de yok edeceğim şimdi, bekle.
Bunlar ne yapıyor kardeşim? Selamünaleyküm.
Kardeşim bunlar ölüyor.
Öyle bir ulti açtım.
Havada öldü.
Onu da çekeceğim rahat.
Tarıyorum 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 tarıyorum.
Lan kardeşim çalmak için yapmadım ama.
Ohoho. Ama kilim çalındı.
Hayır hayır, ben adamı çekmek için yaptım. Sen
Allah Allah. Kila Hakan gibiydim kardeşim. Kuleyi mi alsak?
kardeşim sana bir hareket göstereyim mi?
Nasıl ne göstereceğim?
Yaklaş bakayım, yaklaş bakayım.
Bak o. <laughs> Oha lan.
<laughs>
Bilmediğim hareketler öğretiyor bu adam bana ya. 6 aydır yok sonuçta. Garipsiyorum valla.
Herald mı çıkıyor kardeşim? İyi bot lane'ler gidiyormuş.
Hemen gidiyoruz. Biz diğer bot lane'lere benzemeyiz.
Aynen öyle.
Yorulma kardeşim, Fener'e bas.
Şunu ben alabilir miyim lütfen?
Al bakalım.
Adamsın. Buradan bir tane kaldı. <laughs> Göz hakkı kardeşim.
Takımı yönetelim hatta bak. Bizi çağırmıyorlar biz de. Biz onları çağırıyoruz. Ya bunlar SF'ye giriyor ya.
Bunlar gelmiyor ki. Evet.
Eşekler.
Ne oluyor? Bir dakika.
Bu ne oğlum, her şeyi bana atıyorlar. Hayırdır lan?
Kardeşim topladı burayı.
Hadi kardeşim, intikamımı al.
Aa!
Hadi.
Aa!
Hadi.
Roket atar Allah'ım bismillah.
Ölme ölme. Üf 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 üf.
Bir dakika ya.
Ee,
Yone diff, support diff. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Supportif valla.
Orada bir anda roket kemer attım ya kardeşim. Mental böyle bir bana bir gaz getirdi.
Evet.
Çok teşekkürler ya roket kemer.
O zaman IBAN atıyorum.
Roket kemere mi? <laughs> Bana mı?
Hayır. <laughs>
Allah Allah, ben neden para ödüyorum ya? Ben bu internete para ödüyorum.
Şimdi pet trashler gibi bekleyeceğim.
Bekle kardeşim.
Fener atacağım sana.
Harbi mi?
Evet.
Helal lan sana, bak duygulandım kardeşim.
Kiraladın oğlum o kadar.
<laughs> Öyle site var lan bir tane. <laughs> Biz support değil de en kiralıyorsun kardeşim.
Support mu kiralıyorsun? <laughs> Tamam, bizimki yenilikçi kardeşim, support.
Daha güzel. <laughs> Bizimki bana tek nokta. Burada oynadık mı bir anda?
Oynadık.
Dikkat Malphite'ın ultisine.
Flash'ım geliyor. Aa dur, orada biri var orada bir... Gel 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 gel.
Yasuo.
Yasuo sen hayırdır lan?
Bur, sakin Yasuo'cum. <laughs> Onu eğittik şimdi.
Mepek mepek görmek ister misin? Ah be kardeşim, yakında.
10 TL ekstra kardeşim.
Bir dakika, buralar tehlikeli, dikkat et ADC. Kaparlar seni.
Kimse kapamaz. Geliyorum. Arkaya fener atılmıyor.
Attım oğlum. Ya hemen hemen ağla.
Mars'a attın oğlum onu. Bir dakika.
O adam nasıl kaçıyor ya, bir saniye.
Kaçamaz oğlum, sakin.
Tamam.
Bende kaldı bir de, güzel.
Oğlum bir dakika, ben ölüyormuşum lan. Vallahi görmedim.
Oraya vallahi ben bile bir şey yapamam kardeşim.
ADC'dir.
Lane'i önceden aldım. Ejder'e doğru gidiyoruz. Takımımız arkadaşlar bu noktada satıyorsa eğer biz aynı şeyleri yapmıyoruz.
Ya ben orada ölüyorum. Adam mid farm alıyor.
Bir dakika ya. Oğlum sen sus lan. Editör sustur şunu kardeşim.
Özür, özür, özür dilerim.
Hop. Ya so flash kardeşim.
<laughs> Tamam.
Bak bak, burası 3 kişi. Canları nasıl hiç görmedim ya.
Ben de görmedim, boş ver. Kardeşini bekle.
Mavimiz gidiyor. Girmeyeceğim zaten ya.
Gidemez. Bana isim söyle kardeşim. Kimi çekeyim?
Yone olabilir.
Geliyorum.
Ne yapıyor? Gidiyor ama ya.
O zaman olmaz.
Benim item bitti kanka. Onu alıp gelsem izninle, müsaadenle.
Hayır, bir dalga daha ettir. İzin vermiyorum.
Allah'ım ya Rabbim, esir olduk ya.
Şunlar ne? Kanka şu morlar ne? Aa,
<laughs>
Okey, flash'ını aldık.
Onlar kötü şeyler, bakma onlara.
Harbi çok garip.
<laughs> Yumurtalarım onlar şey. <laughs> Yumurtladım oraya kardeşim, yılan yumurtası.
Güzelmiş, mor renkli.
Aynen öyle. Şimdi orada MF'i gördük.
Bunlar Olaf'a gidiyor.
Evet, hepsi gidiyor. Ama onlar da 5 kişi. Dikkat edelim, komboları hala strong adamların.
Bak bu adam buradaymış.
Arkandayım kardeşim benim.
Gördü ya.
Yasuo'nun flash'ı yok bak arkamızda şu an ama.
Onu çektim.
Geldim geldim. Arıyorum kardeşim benim.
Onunla çektim. Dur, Malphite'e dikkat.
Dönecek zaten.
Ya bu adam niye bana ulti atıyor ya?
Baba ölüyor, bir dakika, baba ölüyor, baba ölüyor, baba ölüyor. Baba ölmüyor, baba ölmüyor, baba ölmüyor.
Sakin ol, sakin ol.
Baba ölmüyor kardeşim.
Ben ölüyorum lan.
Üf üf üf.
Aa, teşekkür ederim üflediğin için.
Tamam.
Kim yaşıyor şimdi?
Kardeşim öğrendik senden.
Yasuo. Ama onun kalkanı var ya.
Ben çıkayım buradan ya. Ben gidiyorum buradan. Bir tane kanı susamış olup can çalacağım inşallah Allah'ın izniyle. Adamlar doğacak bu arada. Biraz temkinli oynayın.
Oyun bitti mi? Oyun bitebilir ha.
Zannetmiyorum. Vurmayın lan kuleye. <laughs> Da.
Vurmayın kardeşim.
<laughs> Alo vurmayın. Da aha.
Olaf'a bak, ilk Yunan alıyor hayatındaki.
Olaf'ın flash'ı yok kardeşim. Amazing info.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Keseriz onu o zaman.
Keseriz. Çek onu.
Bir dakika, redimi kim aldı ya?
Ben de almadım oğlum. Bana laf atıyorsun ama. Ay bir dakika, dayan ulti.
Diana ultimatesi yok. Bir dakika, bensiz yakalanma dostum.
Yok oğlum, sakin.
Tamam. Dikkat et, sana da alabilir.
Hadi hadi.
Oy.
Valla 4'te 4, Allah Allah.
Oy.
Allah Allah.
Hadi bakayım kardeşim.
Roket kemeri dağıttım penta kardeşim.
Bir dakika, penta penta lan. Ama senin canın çok az ya.
Oğlum şu üf, ben alırım o pentayı.
Dur, hallederiz hallederiz, bekle.
Aa, bir dakika.
Kardeşim azıcık dayansan adamı keseceğiz.
Ben supportif sayarım bunu ya.
Ben intikam alırım, sıkıntı yok.
Penta attım, penta attım. Ben başta penta yazarım.
Evet evet, penta. Aynen öyle. Bir dakika, maç daha bitmedi, belki de penta olacak.
Oğlum bu adamlar sence vurmaz mı?
Lan bitirmeyin lan.
Oğlum hey hey kanıtlamış almıştık oysa ki.
Çık lan.
<laughs> Ah be Diana, ah be güzel kardeşim. Neyse enti.
Neyse, yeter, paramı gönder.
Son fight. Oğlum bir dakika, kapanışı yapalım bari. Biz seninle böyle anlaşmadık hani, kapanışı yapacaktık sözde.
<laughs> Kardeşim, bu support tekrar kiralamak istersin umarım.
<laughs> Memnun kaldınız mı anketine kardeşim? Bilmiyorum. <laughs> Versem mi 5? 5 10 numara 5 yıldız support.
5 ne oğlum, 10 numara.
<laughs> Doğru valla. Hasarı açıyorum, bir dakika sakin ol kardeşim. 24'lük bir hasar sağlamışım.
Özür dilerim.
Maksimum hasar nişancımızda. Bravo demek istiyorum kendisine. Oyunumuz da bu kadardı. Valla penta atamadık ama Artık yapacak bir şey yok.
Teşekkürler.
Support'u tekrar kiralayıp atarız herhalde. Değil mi kardeşim benim?
Aynen öyle. Evet ama bir dahakine fiyat yükselir, haberin olsun.
Oğlum konuşma <laughs> fazla hadi. Hadi kardeşim Suriye'ye geri dön, gönderiyoruz seni. O zaman kendinize çok çok iyi bakın.
Ay, ay.
Kardeşim sen de bir hoşça kal de.
Hoşça kal.
Tamam. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar hepiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize görüşürüz.